Dersimize başlarken jülyen doğradığımız soğanlarla gözlerim yanmadı diyordum ki fine brunoise doğradığım soğanlar yine klasik bir Türk filmi gibi dramı bastı, yaktı geçti. Kaşarlı köftemizin harcını hazırladık. İtalyan köftelerimizin domatesli sarımsaklı sosunu da tamamladık. Madem İtalyan dedik, makarna hamurumuzu da kendimiz yoğurduk, açtık ve kestik. El yapımı yumurtalı makarna yapmak bir kültürdür. Harcımıza haşlanmış pirinci de eklediğimize göre artık tahmin etmişsinizdir. O klasik lezzet kadın budu köfte yapıyoruz. Tahinli piyazımız hazırlandı. Baharatların tarihini konuşurken tarçınlı nefis bir şerbet, tarçınlı akide şekeri ve havuçlu tarçınlı kek eşlik etti. Hilal'in keyifli sunumunun ardından hamburger köftemiz, soğan piyazı ve köftemize eşlik eden patatesli lahana salatamız da hazır. Bu arada acılı ayran sadece ferahlık vermez, metabolizmayı hızlandırır ve sindirimi kolaylaştırır. Ve günün en favori köftesi kadın budu köftenin tadımına geçelim. Ve aşçılık günlüğü ders 29'un sonuna geldik. Tarifleri sevdiyseniz beğeni bırakmayı, yorumlara en sevdiğiniz köfteyi yazmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.